Bitcoin nedir? Bitcoin ne yapar? Bitcoin dünyanın ilk küresel olarak erişilebilir halka açık parasıdır. Peki mükemmel mi? Videoda kripto para camiası için önemli olan iki harika konuşmayı göreceksiniz. Bu video bir mahkemeden alındı. Bu tarz kripto camiasının önemli isimlerinin konuşmalarını veya Bitcoin ile ilgili mahkeme kayıtlarını Türkçe bir şekilde görmek isterseniz beğenip yorum yapabilirsiniz. İstediğiniz isimleri de yorumda belirtin. Bugün sizinle konuşma fırsatı bulduğum için teşekkür ederim. Benim adım Peter van Valkenburgh ve Coin Center'da araştırma direktörüyüm. Coin Center, kripto para birimleri ve blockchain ağlarını etkileyen kamu politikası konularına odaklanan bir kar amacı gütmeyen kuruluştur. Bitcoin nedir? Bitcoin dünyanın ilk kripto para birimidir ve dünyanın ilk halka açık blockchain ağı sayesinde çalışır. Bitcoin ne yapar? Cevap basit. Size dünyanın herhangi bir yerindeki herhangi bir kişiye değer göndermenizi ve almanızı sağlar. Peki neden devrim niteliğinde? Çünkü internetten para göndermek için kullanılan diğer araçlardan farklı olarak aracı bir kuruma güvenmenize gerek kalmadan çalışır. Arada hiçbir şirketin olmaması Bitcoin'in dünyanın ilk halka açık dijital ödeme altyapısı olmasını sağlar. Ve halka açık dediğimde herkesin kullanımına açık ve tek bir varlık tarafından sahip olunmayan bir altyapıyı kastediyorum. Şu anda bilgi için, web siteleri için ve e-posta için halka açık bir altyapımız var. Buna internet denir. Ancak internet üzerinden para göndermek istiyorsanız kamuya açık bir altyapı kullanamazsınız. Bir özel bankaya güvenmeniz gerek. Eğer ikiniz de aynı bankayı kullanmıyorsanız arada birçok banka ve defter girişi olur. Bitcoin ile defter halka açık blockchain'dir ve herkes bu deftere bir giriş ekleyerek Bitcoin'lerini başka birine transfer edebilir. Ve herkes milleti, ırkı, dini, cinsiyeti, cinsel kimliği veya kredi puanı ne olursa olsun dijital ödemeler almak için hiçbir maliyet olmadan bir Bitcoin adresi oluşturabilir. Bitcoin dünyanın ilk küresel olarak erişilebilir halka açık parasıdır. Peki mükemmel mi? Hayır. E-posta da 1972'de icat edildiğinde mükemmel değildi. Bitcoin her açıdan en iyi para birimi değil. Henüz her yerde kabul edilmiyor. Fiyat tekliflerinde sıkça kullanılmıyor ve her zaman istikrarlı bir değer saklama aracı değil. Fakat kullanışlı ve aracı kurumlar olmadan çalışması gerçeği inanılmaz. Bu bilgisayar bilimi için bir atılım ve internetin doğuşu kadar özgürlük, refah ve insan gelişimi için de önemli olacak.
Ve Bitcoin sadece bir başlangıç. Özel ödeme altyapısını değiştirebilirsek insan etkileşiminin diğer özel engellerini de değiştirebiliriz. Şimdi neden daha fazla halka açık altyapı inşa etmek istemeliyiz? Neden blockchain'leri kurumsal aracılara tercih etmeliyiz? Neden verimsizliklerini tolere edip onları daha iyi hale getirmeye çalışmalıyız? Neden bu teknolojinin öncülerinin Amerika Birleşik Devletleri'nde kalmasını ve yurt dışına kaçmasını istemeliyiz? Basit bir nedeni var. Bugünün kritik ama özel olarak sahip olunan altyapısını sağlayan kurumsal aracılar giderek daha az, daha büyük ve daha güçlü hale geliyor. Ve onların hataları giderek daha ciddi hale geliyor. Amerikalıların yarısının, yani 143 milyon kişinin sosyal güvenlik numaraları Equifax'teki bir ihlal nedeniyle hackerlar tarafından ele geçirildi. Swift ağı Bangladeş, Vietnam, Ekvador ve Rusya'daki hacklenmiş üye bankalar nedeniyle yüz milyonlarca dolarlık sahte işlemleri iletti. FBI şimdi bu en büyük hacklerin Kuzey Kore tarafından gerçekleştirildiğini düşünüyor. Hindistan'daki bir banka olan Punjab National'daki düşük seviyeli yozlaşmış çalışanlar, Swift mesajlarını sahte bir şekilde onaylayarak 1.8 milyar dolar çaldı. Bu elektronik bankacılık tarihindeki en büyük soygundur. Aslında tarihteki en büyük banka soygunudur. Ekim 2016'da tahminen 1.2 milyon internet bağlantılı cihaz hacklendi ve botnet haline getirildi. Bu da birkaç saat boyunca Avrupa ve Kuzey Amerika'da CNN, Fox News, New York Times ve Wall Street Journal gibi önde gelen web sitelerinin erişilemez hale gelmesine neden oldu. Fiziksel makineler giderek daha fazla internete bağlanıyor ve yeteneklerini artırmak için özel ve güvenilir aracılar tarafından sahip olunan ve bakımı yapılan sunucular üzerinde kablolanıyorlar. Buna nesnelerin interneti denir. Jude's Hastanesi'nde kalp pilleri hacklendi. TrendNet'te bebek monitörleri hacklendi. Ve Jeep marka araçlar uzaktan kontrol edilip yoldan çıkarılacak kadar büyük bir hack saldırısına uğradı. Güvenlik açıkları tek hata noktalarına sahip sistemlerde kaçınılmazdır. Hata noktası bir şirket ya da hükümet olsun fark etmez. Tek bir hata noktası olmamalıdır. Benzer tıkanma noktaları internetten önce de vardı. Mesaj göndermek istiyorsanız 3 televizyon yayıncısından biri veya birkaç gazeteden biri aracılığıyla göndermeniz gerekirdi. Özel şirketler elbette önemlidir. Ancak hiçbir kritik altyapı bir veya ikiye bağlı olmamalıdır. İnternet, iletişim altyapısındaki tek hata noktalarını ortadan kaldırdı ve onun üzerine inşa edilen yeni medya şirketleri arasında bir rekabet dalgası başlattı. Blockchain'ler de benzer şekilde kritik ödeme altyapılarını aracısız hale getirebilir. Teknoloji henüz bugün bu soruların tümünü cevaplayacak durumda değil. Ancak bu en iyi umudumuz.
Ve 90'lardaki internet gibi bu yeniliklerin Amerika'da tüm Amerikalıların yararına ve güvenliği için gelişmesini sağlamak için hafif dokunuşlu yenilik yanlısı bir politikaya ihtiyacımız var. Videonun buradan sonraki kısmındaysa eski hükümet yetkilisi Brian Brooks'un ağzından Web 3'ü dinleyeceğiz. Web 1'in özelliği, insanların orijinal AOL hesaplarını hatırlamaları durumunda interaktif olmayan bir içerik setine bakma yeteneğiydi. Ancak bu içerik size AOL'de sunuldu. Tıpkı Time dergisinin size dergide göstermek istediği makaleleri göstermesi gibi. Sadece ekranda görebiliyordunuz. Web 2'nin yeniliği, içeriği sadece okuyabilmenin yanı sıra içerik de yazabilmenizdi. Bu blogosferin büyük bir şey haline geldiği dönemdeydi. İnsanlar bunu 90'ların sonları, 2000'lerin başlarında hatırlayabilir. Ve internetin merkezileşmesinin nedeni tüm bu etkinliğin çok büyük bir şirket grubu tarafından paraya çevrilmesiydi. Başkanın bahsettiği gibi Facebook, Google ve birkaç diğer şirket. Web 3'ü farklı kılan gerçek ağ sahiplenme yeteneğidir ve kripto varlıklarda bu ağ sahiplenme hissesini temsil eder. Yani insanlar örneğin katman bir tokenlarından bahsettiğinde bu sizin Google tarafından yapılan ağ bakım hizmetlerini sağlama ödülünüzdür. Yani bu tokenlarla örneğin Colorado'daki insanlar Ethereum ağını sahiplenebilirler. Ancak interneti sahiplenemezler. İnterneti yalnızca Google ve birkaç diğer büyük şirket sahiplenebilir. Kripto projesinin amacı budur. İnsanların destekleyici yerel varlıklarla ağları doğrudan sahiplenmelerine izin vermek. Konsept, uygulama katmanı tokenları ve protokol katmanı tokenlarıdır. Bitcoin sahibi olduğumda, diyelim ki Bitcoin madencisiyim, Bitcoin yaratırım. Bitcoin, ağ çalışır durumda tutmak için yaptığım iş karşılığında aldığım ödüldür ve bu bana Bitcoin blockchain'inde bir parça sahiplenme hakkı verir. Veya Ethereum'u ele alalım. Anlaması daha kolay. Ether token'ı ağda bir sahiplik hissesi temsil eder. Ancak bu ağın üzerinde telefonunuzdaki uygulamaların çalışmasını sağlayan temel ağ gibi birçok uygulama inşa edilir ve insanlar hangi ağın kazanma olasılığı olduğunu değerlendirir ve o ağa yatırım yaparlar. Tıpkı Google hissesine yatırım yapar gibi. Ancak burada fark, merkeziyetsizleşmenin internette olanların yatırımcılar tarafından belirlenmesidir. Ana internette olanlarsa Twitter, Facebook, Google ve diğer büyük şirketler tarafından belirlenir. Bitcoin'in ve Web3'ün ne anlama geldiğini bu iki büyük isimden dinlemiş oldunuz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Coin mühendisi sizin için var.